Merhabalar. Son hafta oldukça e, hüzünlü bir hafta olacak. Artık yaptığımız tasarımlardan ayrılıyormuşuz gibi hissedeceksiniz ama ayrılmak yok. Tasarım dediğimiz şey bitmiyor. <laughs> Yani geliştirme aşamasından sonra da e, devam ediyoruz tasarlamaya. E, çünkü tasarımcının yaptıkları, tasarımcının yaptıklarını yazılımcılar uyguluyor, eyvallah. Ama e, tasarımcıların bıraktığı boşlukları da dolduruyor bir taraftan. E, yazılımcılar e, yazılım tarafı, o yüzden e, boşluklarının doldurmasından da sorumluyuz. Yani tasarım yaparken yazılımdan sonraki süreçleri de denetleyeceğimizi, test edeceğimizi unutmayalım. E, o, o taraflardaki aksaklıklardan da problemlerden de sorumluyuz. Yine onu şöyle toparlayalım. Bugün bahsedeceğimiz şeyler e, o yüzden şöyle e, net olarak çizebiliriz. Tasarımcı e, yazılımcıya doğru bir şekilde ifade etmesi lazım. E, orada paketleme önemli. Nasıl teslim ediyoruz, ona dikkat edeceğiz. Bazı e, dönüşüm programları var, onları irdeleyeceğiz, konuşacağız. E, o programlar ışığında yazılımcının e, yapabileceği hataları minimize etme gayreti içerisinde olacağız. Çünkü ne diyoruz? Doğa boşlukları sevmez, doldurur. E, ondan sonra yazılımcı ise kötü doldurur. Yani yazılımcının kötü doldurmasından birebir olarak biz sorumluyuz. Onlara dikkat ediyoruz. Neleri nasıl e, yaptığını ve ne dikkat et, e, şeylerini hareket ettiriyoruz. Tamam. Şimdi e, burada dijital projede ne gibi bir sürecimiz var yaşamsal olarak? E, aslında farklı aşamalar var gördüğünüz gibi. E, hani tüm haftalar boyunca onları konuştuk. İşte araştırma aşaması, fikir üretme aşaması, bunu fikri görselleştirme aşaması, test aşaması, kullanabilirlikler, ondan sonra e, programlanması, hayata geçmesi, hayata geçtikten sonra bakım süreci. E, bunların hepsinde aslında yine tasarımsal dokunuşlara devam etmemiz lazım. E, oradaki pürüzleri e, ortadan kaldırmamız gerek, yok etmemiz gerekiyor. O nedenle tasarım dosyasını e, bir yazılımcı için öncelikle hazırlamamız lazım. Birinci husus, ölçülere dikkat ediyoruz. Artık hani e, arayüz tasarımında e, belirli ölçülere dikkat edelim demiştik ya. Ha, bu ölçüleri artık birimsel boyuta indiriyoruz. Yani onlara birer birim ataması yapıyoruz. Hangi medyaya yönelik tasarım yaptıysak ona göre birimleri atıyoruz. Mesela işte Android'e göre yaptıysak D P atmamız lazım. Eğer iOS'a göre yaptıysak Punto yapacağız. Web tasarımı yaptıysak piksel tabanlı bir ya da yüzdesel bir yaklaşım yapacağız. E, ondan sonra onlara dikkat ediyoruz. Birimleri de tasarımın içerisine e, eklemeye başlıyoruz. Sürümleri atıyoruz. Eğer e, sürümleme yaptıysak, yani iterasyonlarımız varsa nihai e, gelen, onayladığın, onaylanan ya da işte kullanıcı denetli, denetimlerinden geçen, e, testlerde başarılı olan en nihai sürümü teslim ettiğimizden emin oluyoruz. Ve uygulamaya bir tane muhakkak ama muhakkak bir simge tasarımı yaptığımıza emin oluyoruz arkadaşlar. Uygulamaların ister web uygulaması olsun, ister mobil uygulama olsun muhakkak bir simgesi olması gerekiyor. O simge tasarımına da dikkat ediyoruz.
Tabii ki simgenin tasarımının boyutu, özellikleri e, mobil uygulamalarla web uygulamalar arasında farklılık gösteriyor. Onu unutmayalım. E, bu şeyde gereksinimleri de farklılık gösteriyor. E, ama genel itibariyle her, ne olursa olsun bir dijital ürünün bir app icon'la, yani bir e, simgesel bir boyutta temsil edilmesi gerektiğini de hatırlayalım, bilelim. Şimdi bir tane dokümantasyon oluşturmamız gerekiyor. Bu dokümantasyon aslında böyle uzun uzun bir Word dokümanı değil, ayrı bir e, şey değil, e, tasarımdan bağımsız bir yapıda değil. E, bunu nasıl yapacağız? Aslında yaptığımız dosyanın içerisinde. Yine biz bu ders boyunca, yani bu eğitim boyunca hep Figma güdümlü bir e, şey benimsedik, yaklaşım benimsedik. O yüzden yine Figma özelinde konuşalım. Figma özelinde neye dikkat ediyoruz? Bileşenleri isimlendiriyoruz arkadaşlar. Ee, kullandığımız bileşenler, e, onların state'leri, durumları, değil mi? Hani atadığımız varyantları e, düzgün isimlendirmeler yapıyoruz. Ondan sonra böylece bir kendi design kitimizi meydana getiriyorduk. Onu unutmayalım. Stilleri tanımlıyoruz. Hani var olan varlıklarımız neler, değil mi? Renkler, bileşenler, e, ondan sonra kullandığımız tipografi, onları tanımlandırıyoruz. E, ondan sonra ve buradaki diğer bir son olarak da yapmamız gereken şey, ekip içerisinde ya da yazılımcılarla bunu paylaşırken bir yetkilendirme yapmamız lazım. E, ondan sonra paylaşırken e, kim ne kadar erişebilecek, nerelere müdahale edebilecek, neleri yorumlayabilecek, onu da net olarak tanımlamamız lazım. Hatta hangi sayfalara ne, hangi dosyalara erişebilecek, onu da yine yetki boyutunda e, düzenlemesini yapıyoruz. Dosya organizasyonu o yüzden çok önemli. Kendi dosyalama sistemimizi geliştirebiliriz. Dosyalara muhakkak birer kapak verelim. Ee, ondan sonra versiyonları ayrı bir sayfalamayla, ayrı bir dosya yapısıyla tutalım. Design kitleri yine bir yerde yönetebilmek için ayrı bir dosya içerisinde be- belirlemek iyi olmuş olur. Ee, aynı şekilde komponentleri ayrı bir sayfada tutmak e, faydalı olmuş olur. Ee, ondan sonra ve sadece ilgili projeyi ilgili kişiyle paylaşmamızda yönetimi ve yetkilendirilmesi için yine faydalı olmuş olur. Şimdi biz tasarımı bu, bu düzeneklerle hazırladıktan sonra, bu e, ilkelere göre artık planladıktan sonra bunu neye aktaracağız? Geliştirme ortamına. Geliştirme ortamına aktarırken şöyle bazı platformlarımız var. Onlardan da bahsi geçmeden atlamayalım. No code ve low code, low code dediğimiz platformlar var. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Aslında Figma'da yaptığınız şeyi hızlı bir şekilde gerçeğe dönüştürüyor. Şimdi biz ne yapıyorduk Figma'da? Gerçekmiş gibi ya da çalışıyormuş gibi yapıyorduk, değil mi? Prototipleyerek ne yapıyorduk? Çalışıyormuş gibi yapıyorduk. Arayüz yaparak ne yapıyorduk? Gerçekmiş gibi yapıyorduk. Şimdi bunu gerçeğe dönüştürebilmek için, artık gerçek haline getirebilmek için low code ya da no code uygulamalarına aktarabiliriz. Figma'nın bu konuda çok güçlü E, eklentileri var. Bu eklentiler sayesinde Figma'dan e, geliştirme ortamlarına e, hızlı bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Hatta yeni gelen özelliklerle beraber Figma'dan e, belli boy, e, boyutta kod da üretebiliyorsunuz. Yani çok evrensel tanımlamaları e, yazılımcının yapmasına gerek kalmıyor. Böylece yazılımcının yükünü de hafifletiyoruz. Yani düz, düzgün tanımlamalar yaptığınız takdirde çok daha az e, kod yazarak uygulamaya gerçek hale getiriyor ve tasarımdan da uzaklaştırmıyor. En güzel tarafı o, tasarım tutarlılığı artarak, tasarım dilini güçlendirerek daha e, gerçek hedefine, yani gerçek planlanan, gerçek analiz edilmiş haliyle uygulamaları gerçekleştirebilmemize olanak sağlıyor. E, bunlara da keşfedilebilir. E, no code uygulamalarını ben yine eğitim kitapçığında bahsettim. Onlara bir bakın. E, o oradan mesela Figma dosyasından nasıl e, hiç kod yazmadan bir web sayfasını hayata geçirebiliriz. O aracı mesela keşfedebilirsiniz. O işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Geliştirme sürecinizi de kısaltacaktır. Ee, ve böylece bir şey olursa, yani geliştirme aşamasında vazgeçmeniz ya da dönüştürmeniz ya da değiştirmeniz gereken bir işlem, bir aşama olursa onu da hızlıca çözebiliyoruz bu sayede. E, ya da e, bir mobil uygulama yapmak istiyorsunuz. E, burada mobil uygulamayı yaparken yine e, no code ya da low code uygulamalarıyla test yapmak istiyorsunuz. E, onları da yine test yapabileceğiniz, hani gerçekmiş gibi e, halinden gerçek haliyle test edebileceğiniz uygulamalar mevcut. Yine onları da eğitim dokümanında bulabilirsiniz. Böylece aslında küçük ölçekli, yani ilk aşamada e, uygulama kullanıcı ile gerçek anlamda temas ettikten sonraki testleri yapabileceğiniz çok güzel, çok başarılı low code uygulamaları var. Onlarla da dediğim gibi uygulamadaki akışları, iş bilgi e, mimarisindeki veri yapılarını test edebilirsiniz, e, değerlendirebilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Şimdi geldik geliştirme ortamlarına. Dediniz ki ben no code ya da low code uygulamalarıyla bunu yapmayacağım. Oturacağım, kendim programlayacağım ya da geliştirme ekibimiz var, e, onlara aktaracağım. Onlarla beraber bu projeyi gerçekleştireceğiz. Tamam. Peki burada nasıl bir yapımız var? İki tip yapı karşımıza çıkıyor. Birincisi hibrit uygulamalar. Hibrit uygulamalardaki programlama dilleri platformlardan bağımsız. Ondan sonra daha esnek, daha güçlü bir yapı var. Web tarafında da kullanılabiliyor. Web e, teknolojilerinde de kullanılabiliyor. Mobilde de kullanılabiliyor. Web teknolojilerinde H T M L C S S ile başladığımızı unutmayalım. E, H T M L C S S üzerine inşa ediyoruz bir web tasarımı yaparken e, son kullanıcı frontend dediğimiz kısımda. E, ondan sonra H T M L C S S bizim temel işaretleme ve biçimlendirme yapımızı oluşturuyor.
H T M L ve C S S ama bir programlama dili değil arkadaşlar. O yüzden yaptığınız tasarımları sadece biçimsel olarak düzenlemenize e, ya da çeşitli özellikler atamanıza olanak sağlıyor. E, tasarımınızı kodlayamıyorsunuz. Tasarımı kodlayabilmek için dediğim gibi platformdan bağımsız, yani cihazdan bağımsız bir bakış açısı geliştirebilmek için Flutter ya da React adını verdiğimiz iki temel e, kütüphaneyi kullanıyoruz. Birisi JavaScript temelli bir kütüphaneyken React, e, Flutter biraz daha Google'ın e, bir Dart adını verdiği bir programlama dili güdümlü. E, birinde Google e, bunu geliştirmesinde rol alırken, arka tarafında e, görev alırken React Native'de ise Facebook grubu, e, Meta grubu e, görev alıyor. İkisi de oldukça yaygın olarak tercih edilen frontend kütüphaneleri, ön arayüz geliştirme kütüphaneleri. Bunlar da dediğim gibi ister web ister mobil uygulamaları yapabiliyorsunuz. Çok da e, randımanlı ve hızlı yapabiliyorsunuz. E, ondan sonra çok daha esnek oluyor ve gerçek anlamda bir uygulama vari olmuş oluyor. Bir de cross platform, yani ister Android'de ister iOS'ta çalıştırabiliyorsunuz. E, öyle bir güzel bir esnekliği de olmuş oluyor. E, burada Figma'nın rolü ne derseniz, Figma'dan Flutter'a aktarım yapabileceğiniz çeşitli araçlar mevcut. Figma'nın içerisindeki eklentilerle en azından belli bir düzeyde ondan sonra kod yükünü hafifletecek, evrensel tanımları yapabilecek dönüştürücüler var. O dönüştürücülerle dediğim gibi çok rahat bir şekilde ilk düzey kodunuzu yazabiliyorsunuz. Ama ben daha yoğun bileşen kullanacağım. Telefonun ya da cihazın sensörlerini daha yakından temas etmem gerekiyor. Daha komplike bir uygulama yazacağım. Kaynak yönetimini kendim yapmam lazım diyorsanız neye ihtiyacınız var? O zaman native programlama dillerine. Android'de Kotlin kullanabilirsiniz. Ee, iOS tarafında da Swift adını verdiğimiz programlama dillerini kullanabilirsiniz. Bunlar daha gerçek ve daha uygulama güdümlü, uygulama yani cihazda compile eden, derlenen uygulamalar geliştirmenize olanak sağlıyor. Ama tabii burada Android için ayrı, iOS için ayrı yapıyorsunuz. Hibritten en büyük farkı o. Yani kendi platformuna özgü, kendi yapısına özgü bir e, kodlama geliştirme sürecine girmemiz gerekiyor. Bunu belirledikten sonra, buna karar verdikten sonra arada bizim tasarımcıyla yazılımcının beraber konuşabileceği ara çözümlere ihtiyacımız var. Şimdi Figma'nın içerisine Dev Mode geldi arkadaşlar. Dev Mode sayesinde aslında developerların nasıl yönetebileceği, nelerle muhatap olabileceği, neler yapabileceğini anlatan bir yapı var. Bu içerisine ayrı bir geçiş aracı olarak eklendi. Ama henüz tam randımanlı değil. Yani henüz çok daha böyle oturmuş değil. Ama o taraftaki gelişmeleri de bakın. E, oradan da ben yer yer bahsettim.
Ders notlarında onları da keşfedin muhakkak. Ama evrensel olarak yaygın olarak tercih edilen, çok da kullanılan Zeplin dediğimiz bir araç var. Zeplin aracı her türlü uygulamayı e, Figma'dan hariç, bir de Figma'la üstü bir bakış açısı var. Her türlü ortamda hızlı bir şekilde designerları ve developerları tek bir paydada toparlıyor. Böylece ikisinin de bir arada iletişim kurabileceği, bağ kurabileceği bir yapı inşa ediyor. O yüzden Zeplin gibi, Avocode gibi, Simplify gibi e, yapıları tercih edebilirsiniz. Bunlar ne yapmış oluyor? Dediğimiz gibi iki farklı disiplindeki çalışma grubunu tek bir ortamda iletişim kurabileceği hale getiriyor. Designerların yaptığı style guide'ları ya da akışları hızlı bir şekilde developerlara aktarıyor. Developerlar için e, bazı snippet'lar üretiyor. Özel kod blokları. O kod blokları sayesinde daha rahat kod yazabilmemize ve düzenleyebilmemize olanak sağlıyor. Evrensel bir anlatım meydana getiriyor. O yüzden oldukça güçlü e, bu e, ara geçiş yazılımlarını muhakkak kullanalım. Yazılımcıya teslim ederken özetle ne yapacağız? İki tane şey teslim ediyoruz. Birincisi Zeplin paketi. İkincisi yani Zeplin'deki Ee, bizim düzeneğimizi, e, o dokümantasyonu Zeplin otomatikman yapıyor. E, o dokümantasyonu bizim teslim etmemiz gerekiyor. İkincisi de Figma'yı. Figma dosyasını da tabii yazılımcı için o bahsettiğim optimizasyonu ve düzenlemeleri yaptıktan sonra teslim ediyoruz. Bu iki şeyi teslim ettiğiniz takdirde yazılımcının ekstra yorum katması ya da ekstra müdahale etmesi azalıyor. Daha fazla e, inisiyatif alması da gerekmiyor. Bizim e, belirlediğimiz kıstasları da çok net bir şekilde uygulamasını sağlamış oluyoruz. Ayrıca e, bu yazılım, e, bu araçlar yani Figma'nın içerisindeki DevMode ve Zeplin yazılımcıyla e, tasarımcının iletişim kurabileceği, hani pürüzlü olacak ya da işte net olmayan, flu olan yerleri hızlı bir şekilde çözebilecekleri e, iletişim araçlarını da kendi bünyesinde barındırıyor. O yüzden farklı disiplinlerin e, aynı dili konuşabilmesi için hani bir tercümanlık görevinde görüyor diyebiliriz. E, bu araçları da güçlü bir teslim için ve tasarımı e, güçlü bir şekilde arayüze adapte edebilmek için kullanalım, yaygınlaştıralım, sevelim. Şimdi böylece bu ders boyunca aslında gördüğünüz gibi tasarlamadan e, önce fikir aşamasından başlayıp arayüz tasarımıyla pekiştirip e, nasıl bir nihai şekle getireceğimiz, gerçekleştirebileceğimizi de konuştuk. Diğer derslerde öğrendiğiniz programlama dilleriyle ya da oradaki öğrendiğiniz yapılarla e, buradaki e, şeyi kesiştirdiğiniz takdirde çok özgün ve güçlü tasarımlar yapacağınıza inanıyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.